Yatay düzlemde hareket eden üç kilogram kütleli cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre on ikinci saniye sonundaki cismin momentum değişimi kaç metre bölü kaç kilogram çarpı metre bölü saniyedir? Şimdi burada ilk öncelikle e, ilk momentumumuzu bir bulalım. P ilk momentum dediğimiz şuradaki nokta M çarpı V. M'i üç, hızı da on olduğu için ilk momentumu otuz kilogram çarpı metre bölü saniyedir. Son momentumuna bakalım. Yine M çarpı V'den üç kilogram. Son momentumu da gördüğünüz gibi beş metre bölü saniyedir. Onu da yazarsam on beş kilogram çarpı metre bölü saniyedir. Bana momentum değişimini soruyordu. Delta P, P son eksi P ilktir. Son momentumu ne kadar? on beş eksi ilk momentumu da otuz. on beşten otuz çıkarsa eksi on beş kilogram çarpı metre bölü saniye olur. Cevabımız A şıkkıdır. iki M kütleli cisim beş V büyüklüğündeki hızla düşey duvarda dik olarak çarpıp iki V büyüklüğündeki hızla şekildeki gibi aynı doğrultuda geri dönüyor. Buna göre cismin momentum değişiminin büyüklüğü kaç M V'dir? Şimdi burada yine delta P'mizi soruyor bize. P son eksi P ilk. Şimdi şu görmüş olduğunuz ilk momentum on M V'dir. Şu görmüş olduğunuzda son momentum dört M V'dir. Şu tabi eksi dört M V. E şimdi son momentumdan ilk momentumu çıkartacağım. Burası benim için ilk durum. Burası benim için son durum. Son momentum eksi dört eksi buradaki ilk momentumum ne kadar? O da on M V'dir. Şöyle M V şeklinde parantez alalım. Bu da ne yapar? Eksi dört, eksi on dört M V yapar. Yani buradaki eksi sol tarafa doğru gittiğini gösterir. Cevabımız E şıkkı olur. Sürtünmesiz yatay yolda yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket eden dört kilogram kütleli bir cisim düşey duvara çarpıp beş metre bölü saniye büyüklüğünde hızla geri dönüyor. Çarpışma sıfır virgül iki saniye sürdüğüne göre duvarın cisme uyguladığı ortalama itme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi e, benim ilk momentumum sağ tarafa doğru yirmi ile dördü çarparsam seksen yapar. Duvara çarptıktan sonra da beş metre bölü saniye hızla geri dönüyor. beş kere dörtten yirmi kilogram çarpı metre bölü saniyelik bir momentumu vardır. Burası benim için ilk momentumdur. Burası benim için son momentumdur. İlk momentumu çevirip topladığımızda, çünkü ilk momentum her zaman ters çevriliyordu vektör olarak toplandığında. Burası yüz Kilogram çarpı metre bölü saniye yapacaktır. Bu nedir? Delta P'dir. Delta P neye eşittir? İtmeye eşittir. İtmeyi açtığım zaman F çarpı T eşittir yüz. F çarpı T dediğimizde ne kadar? iki bölü on yüz yaptı. Buradan da iki çarpı bin F buradan beş yüz Newton gelir. Cevabımız B şıkkıdır. Hava direncinin olmadığı ortamda M kütleli K cismi iki H iki M kütleli L cismi H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. M kütleli M cismi ise düşey yukarı yönde atılarak şekildeki yörüngeyi izliyor. Cisimlerin uçuş süreleri boyunca etkiyen itmelerin büyüklükleri sırasıyla I K, I L ve I M'dir. Buna göre I K, I L ve I M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi L cismi yere eğer T sürede düşüyorsa M cismi yere iki T sürede düşer. M cismi de yere T kök iki sürede düşecektir. Şimdi burada benim itmem M G çarpı T kök iki. Bu K'nın itmesidir. iki M G çarpı T, bu da L'nin itmesidir. M G çarpı iki T, bu da M'nin itmesidir. E sıralamayı yapacak olursam bakın L ile M birbirine eşittir ve büyüktür K'dan. Cevabımız D şıkkıdır. Hava direncinin önemsenmediği ortamda iki kilogram kütleli cisim yerden düşey yukarı yönde V sıfır hızı ile atılıyor. Cisme hareketi boyunca etki eden itmenin büyüklüğü yüz yirmi Newton saniyedir. Buna göre cismin V sıfır hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada itmenin büyüklüğüne yüz yirmi Newton diyorsa itme eşittir F çarpı T formülümüzden itme yüz yirmi, kuvvetimiz yirmi, T'miz buradan altı saniye çıkacaktır. Bu altı saniye bizim için uçuş süresidir. Yani bu cisim üç saniyede yukarıya çıkmıştır, üç saniyede aşağı inmiştir. Bir cisim yukarıya üç saniyede çıkabiliyorsa bunun hızı otuz metre bölü saniyedir. Cevabımız C şıkkıdır. Durmakta olan dört kilogram kütleli bir cisme etki eden net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre on ikinci saniye sonundaki cismin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alanı hesaplarsam bana itmeyi verir. Yani şurası beş kere dörtten yirmi, burası on, burası ise Eksi ondur. Burada on ile eksi on birbirini götürdüğün zaman delta P yirmi çıkacaktır. yirmi eşittir M V son eksi M V ilk. yirmi eşittir M parantezine alırsam V son eksi V ilk. yirmi eşittir dört kilogram. Son hızı bize onu soruyor. İlk hızı sıfırdır durmakta olduğu için. yirmiyi de dörde bölersem V son beş metre bölü saniye çıkacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Doğrusal yolda hareket eden iki kilogram kütleli cisme ait ivme zaman grafiği verilmiştir. Buna göre cismin sıfır on saniye arasındaki momentum değişiminin büyüklüğü kaç kilogram metre bölü saniyedir? Şimdi burada bana ivme zaman grafiğini verdiği için ben buradan kuvvet zamana geçmek istiyorum. Şimdi kuvvet zamana nasıl geçeriz? F eşittir M A'dan. Kütlesi iki, ivmesi dört dersem dört kere ikiden sekiz. Şurayı sekize çeviriyorum. Bunu da kuvvete çeviriyorum. E burada nedir? iki çarpı altıdan o da on iki yapacaktır. Şurası da eksi on iki. Şimdi altında kalan alanları hesapladığım zaman dört kere on ikiden kırk sekiz, şurası yirmi dört çıkar. Şurası sekiz çıkar. Şurası da otuz iki çıkar. Şimdi ben delta P'mi hesaplayacak olursam otuz iki artı sekiz eksi yirmi dört. otuz iki sekiz kırk yapar. yirmi dört çıkartırsam on altı kilogram çarpı metre bölü saniye olur. Cevabımız B şıkkıdır. Yatay düzlemde durmakta olan cisme ait net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Cismin T bir anındaki hızının büyüklüğü V bir, T iki anındaki hızının büyüklüğü V iki, T üç anındaki hızının büyüklüğü V üçtür. Buna göre V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki aşağıdaki hangisinin doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada işlem yapmaya bile gerek yok. Bakın kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan hep pozitif olduğu için cismin momentumu ve hızı her bölgede artmış anlamına gelmektedir. Bakın tekrar söylüyorum. Kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan hep pozitif yönde olduğu için hızı da sürekli artacağı anlamına gelmektedir. Bu yüzden V üç en büyük olmuş olur. Çünkü burada hızı V bir'di. Üstüne bura ekleniyor. Üstüne bura ekleniyor. O zaman V üç büyüktür, V iki büyüktür, V bir olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin bir, iki ve üç bölgelerdeki momentumları nasıl değişir?
Grafikte ivme zaman grafiğinin altında kalan alanlar hız değişimlerini verir. bir, iki ve üçüncü bölgede olanlar pozitif olduğu için sürekli hızlanmış, bana hızlanmış, buna bağlı olarak da momentum sürekli artmıştır. Bakın şurası ivme zaman yerine ben kuvvet zaman yazabilirim. Çünkü ivme zaman grafiği ile kuvvet zaman grafiği doğru orantılıdır. Ve kuvvet zamanın altında kalan da ivme zamanın altında kalan da hep pozitif olduğu için buradaki hız sürekli artmıştır. Hız sürekli arttığı için de momentumları da sürekli artmıştır. Cevabımız E şıkkıdır. T eşittir sıfır andaki hızının büyüklüğü iki metre bölü saniye olan dört kilogram kütleli cismin net kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin on beşinci saniye sonundaki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Şimdi burada net kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan bana momentum değişimini verir. O zaman buradaki alanları hesaplayacak olursam buranın alanı eksi on üç yapar. Şurası eksi on yapar. Şu görmüş olduğunuz küçük alan eksi beş. Şurası yirmi dört. Burası da altmış. Ben altında kalan alanları hesapladım. Ben buradaki alan, e, top, bulmuş olduğum alanları topladığım zaman burası elli altı kilogram çarpı metre bölü saniye yapacaktır. Şimdi momentum değişimi e, bana itmeyi veriyordu. Momentum değişimi şu şekilde yazabilirim. M V son eksi V ilk şeklinde yazabilirim. M'i kaç bunun? dört kilogram. Buraya dört yazdım. Son hızını soruyor bana. İlk hızı ise iki metre bölü saniye. Momentum değişimi de elli altıdır. Buradan V sonu çekecek olursam on altı metre bölü saniye yapar. Cevabımız A şıkkıdır. Eşit bölmeli düzlemde şekil birdeki momentuma P olan cisim O noktasına geldiğinde cisme aynı düzlemde I itmesi uygulanıyor. Buna göre cismin son momentum vektörü şekil ikidekilerden hangisi gibi olur? Şimdi delta P neydi? P son eksi P ilkti. Şimdi şu görmüş olduğunuz ilk momentum. Ben bunu ters çevirdiğimde, çünkü ilk momentum ters çevriliyordu. Buna öyle bir vektör ekleyelim ki bana itmeyi versin. İtme zaten delta P'ydi. Yani bu delta P'ye eşit olduğu için. Şimdi şunu yaptığımız zaman bakın bununla bunun toplamı bana itmeyi verdi. Şurası P ilk, burası P son, momentum değişimi de bakın bunu vermiş oldu. Demek ki e, benim son momentumum üç gibi olması gerekiyor. Cevabımız C şıkkıdır.
Bir cismin momentum zaman bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki ve üç aralıklarından cisme etkileyen net kuvvetlerin büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Momentum zaman grafiğinin eğimi cisme etki eden kuvveti verir. Buna göre birinci bölgeye baktığımız zaman eğim artmakta. İkinci bölgede ise düz bir çizgi var. Eğim sıfır. Üçüncü bölgede eğim ise sabittir. Yani cevabımız C şıkkı, artan sıfır ve sabit.